Videoya geçmeden önce arkadaşlar bir çekiliş açtım. Kırık diş eldiveni Yellow Bandit. Gördüğünüz gibi yüz yirmi bir dolarlık bir çekiliş. Tek şartı iki dolarlık bir yatırım yapmanız. Hemen nasıl katılacağınızı göstereyim. Şu yukarıdan giveaways kısmına tıklıyorsunuz. Buradan Berke on kodunu giriyorsunuz. Zaten buradan da çıkıyor. Tek şartı iki dolar yatırım. Hadi videoya geçelim. Hepinize selam gençler. Bugün Keydrop'tayız. yüz yirmi dolarlık efsane bir bakiyemiz var ve katlamaya çalışacağız. Siz de benim kodumla para yatırmak isterseniz bakiye kısmına tıklıyorsunuz. Bu kısma Berke on yazıyorsunuz bu şekilde. Sol taraftan yatırmak istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Sağ altta da miktarını yazıyorsunuz. Burada zaten bonuslar gözüküyor. Ama eğer para yatırmak istemeyip sadece kodu kullanmak istiyorsanız da şuradan kodu kullanın kısmına tıklıyorsunuz. Buradan Berke on kodunu giriyorsunuz. İlk defa yatırım yapıyorsanız da elli sent bedavadan bakiye veriyor size bu arada. Hadi videoya geçelim. Güzel bir case battle hazırladım. altı tane Cobra, iki tane Mation, iki tane de Serpent kasası var. iki ve iki takımlı borcu da yüzde on yapıp başlatıyorum. Botlarımızı çağıralım. Toplamda on tane kasamız var. Buradan güzel bir katlama yaparsak çok iyi olur. Güzel başladık. Oo, Asimov. Hadi bakalım Minovi. Güzel. İki tane İmparatiçe geldi ama eskimiş geldi. O biraz kötü. İnşallah floatları iyidir bu sefer derken adamlara bıçak çıkmış. Ama aramızdaki fark hala az derken bu sefer de Vulkan çıktı adamlara. Yani iki tane çok iyi item çıktı iki elde de. İkinci vulkanlarını çekiyorlar. Sıkıntı. Bizim artık güzel bir şeyler çekmemiz lazım. Prince Dream güzel. Ama Wellborn ne ya? Neyse Mation kasasındayız. Oo. Atomic Alley geldi ama ve lakin adamlar gene daha önde. Buradan artık çevirmemiz imkansız gibi bir şey. Serpent kası da altmış dolarlık bir kasa. Yani bıçak çekmemiz lazım şu anda. Öyle bir şans yok galiba. Aa, buradan patladık ya. Neyse bir tane daha hazırlayalım en azından. Evet, bütün paramla bir tane case battle hazırladım. Gördüğünüz gibi üç tane Storm, üç tane Thunder, üç tane Sunblast, üç tane Oni, üç tane Pink Star ve iki tane de Coil kasası var. Toplamda on yedi kasa var. Sola bir tane V S atacağız. Borcu da hemen ayarlayalım. yüzde ona. Hemen başlatıyorum. Botlarımızı çağırdık. Bot Groovy geldi karşıya. Hadi bakalım Storm kasasıyla başlıyoruz.
Uzun bir kasa savaşı oldu. Bence güzel de bir kasa savaşı hazırladım. İlk de güzel başladık. Oo, ne ne gayet iyi. Adama da faktör ne renk cümbüşü geldi ya. Oo. Güzel. on altı dolarlık Thunder kasasındayız şu an. Adama kodret geldi ya. Şu an eşit gibiyiz ama her an fark açılabilir veya biz açabiliriz. Belli olmuyor yani şu an. on iki on dört dolarlık bir farkımız var. Sunblaze kasasına geçtik. Hadi şuradan bir bıçak falan çıkarsa, farkı açarsak çok iyi olur. Mekon geldi, gayet iyi. Hadi. Güzel, yani gayet iyi, gayet iyi. on iki kasasındayız. Bu kasa başındaki en pahalı kasa da bu on iki kasası. Şuradan farkı açarsak direkt yani kazanırız. Direkt. Şu an adam öne geçti ama. Güzel Hyper Beast. Hadi şuradan güzel bir şey. Ama gelmedi. Adama neon devrimi geldi. Adam gene öne geçti ama dört dolarlık bir fark var. Çok bir fark yok. Pink Star'dayız. Güzel. Hadi. Oo, yapma ya, yapma ya. yetmiş dolarlık skin nasıl çıkabilir ya? Aşırı şanssızız ya. Sonic kasaya geçtik bu arada. Yani buradan çevirmemiz imkansız gibi bir şey oldu artık. Mekon Fate geldi. Diskotekmiş. Fate de değilmiş. Neyse, kaç dolarımız kaldı ya? Hiç de paramız kalmamış. Neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. Katlayamadık. Yapacak bir şey yok. Videonun başına dediğim gibi siz de benim kodumla para yatırmak istiyorsanız buradan bakiye kısmına tıklıyorsunuz. Buraya benim kodumu yazıyorsunuz. Berke on kodunu yazıyorsunuz gördüğünüz gibi. Yatıracağınız yeri ve miktarı da buradan seçebiliyorsunuz. Bir de çekilişler kısmına gelip buraya gene benim kodumu yazıp buradaki çekilişlere katılabiliyorsunuz. Minimum yatırım iki dolar. Ve para yatırdığınız zaman bu çekilişe girdiğinizde paranız gitmiyor. Paranız kalıyor bakiye olarak. Haberiniz olsun. Bu video bu kadar da hepinize görüşürüz.